Aa, gol attı Real Madrid.
Real üç.
Atamayan, at atamayan atarlar oldu.
Tebrik ediyorum.
Ben ne diyorum aga? Kim Vini mi attı golü?
Atamayan atarlar.
Golü Vini attıysa burada üç dakika Erman Yaşar tezahüratı yapılacak.
Bu arada korner mi geldi?
Vini atmış.
Kaç kişi yapacağız?
<laughs>
Kaç kişi yapacağız?
Galatasaray korneri. Güzel.
Galatasaray korner kazandı.
Eşitledik korneri.
Bu
Bak. Golü Vini atmış. Dikkatli izle.
İçeride biri mi nişanlanıyor? Biz hani buraya girmemizde fırsatlı acayip bir şey var.
Boş ver içeriği. Bana konsantre ol.
Oltan da konsantreyim zaten ya.
Ba uuu Jude asist.
Ya saçımı bozuyorsun.
Asist Jude. Ya
Oo, hakikaten acayip.
Müthiş.
acayip bir gol. Onu bırak. Dedim ki artık bu dakikadan sonra dedim akış başlar. Vini bir arkaya markaya bir hareket. Vini atar golü dedim.
Bu kadar sıkıntı yaşadığı bir maçı üç birde işte biraz önce iki bir iken iki bir iken
Jude iki gol bir asist.
İşte Real Madrid'le ilişkimizi kesmiyoruz.
söylediğimiz şey işte.
on beş dakika daha devam ediyor muyuz?
Sonra City'ye geçeceğiz, evet.
Sonra. Tamam.
Ne taraftarlıkmış be. Bu su.
Soruyu soruyorum.
Adam, adam.
Sorum Erman Hocama. İlk olarak D M'den direkt yazmak mı, hikayeye alev atmak mı daha doğru?
Sağ ol.
Ay, ay.
<laughs> Çok iyi soru. <laughs>
D M'den direkt yazmak biraz ürkütebilir. Ee, tabii Alev'le biraz önden giriş yapmak lazım.
Alev daha mı şey diyorsun?
Alev tercih ederim ben. Arkadaşın
Oo.
Allah Allah.
yerinde olsam.
İlginç.
Bize uzak işler, bilmiyoruz tabii ki bu işleri de. Senih de bilmiyordur.
Seni bilmez olur mu be?
Ben alev, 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 alev. Alev bilmiyorum.
Alevli malevli işleri bilmiyordur senin Yurga.
Bilmiyorum alev alev. Ben futboldan anlarım.
Kasımpaşa tehlikeli geldi. El Ittihad elli iki dakikayı golsüz geçti. Karim Benzema yakışmıyor.
Bu arada o takımlar Şampiyonlar Ligi'ne seneye bence yüzde doksan gelecekler.
Yavaş gelsin.
Almayacaklar mı?
Bence alacaklar.
dört yüz milyon euro maaş veriyorlar ya.
Kesinlikle alacaklar.
Çirkinleşir işler.
Bir şey söyleyeceğim.
Kesinlikle alacaklar.
Fabinho, Kante orta sahada ne yapıyorsunuz abi siz?
Ya Kazakis, Kazakistan takımı oynuyor, İsrail takımı oynuyor da Arap takımı onunla oynuyor.
İki top atın ileri. Ee, var, sınırı var Avrupa'ya.
Ne?
Suyu muyu geçiyor Avrupa'dan.
Kimin?
Kazakistan'ın.
İsrail neyi geçiyor?
Bu mu şu an konumuz ya? Suyunun geçmesi mi? Alacaklar. Bu para konuşur ya.
İsrail'in neresi geçiyor? Bana onu söyle.
Çok net.
Olabilir. Olur olur.
Alacaklar yani.
Olmaya, Dünya Kupa, yirmi sene önce Dünya Kupası yapılacak buralarda desen ona da gülünürdü.
Ya
O yüzden olur yani, bunlar olur.
ya ne olacak?
Ya yirmi sene önce lig bitecek Kasım'da sizler inanır mıydınız? Yani lig ara verilecek liglere.
U E F A'ya bir milyar euroyu verdi mi bitti iş ya.
Bitti gitti.
İki futbolcu parası adamlar için.
İşin şeyi çıktı orada ama ya. Cılkı çıktı yani.
dört bir oldu. Rahatladık. iki elli yedi geliyor.
İki elden rahat rahat geldi.
Real mi dört oldu?
Ya Allah aşkına ya.
Abi gol!
Şuraya...
Ulan vallahi oldu.
Oo!
Ben de onu gördü zannettim Ozan German. Ya abicim korner korner mi kaldı ya?
Ya şu maç artık vallahi bu maçı bir açalım ya.
O iş bitti diyoruz sana. Ya bu futbol, bakın ben bunu çok eleştiriyorum.
Ya kaç uzatma verdi onu da bilmiyorum ki.
İngiltere'ye de sıçradı bu olay. Bu maçlara yirmi beşte tabii iddiacılar seviyor, ayrı konu, kabul ediyorum. İddiacılar için güzel bir olay. Her maçın on on beş dakika uzaması. Gol bahsi şu için bu için.
Orhan gel gözünü seveyim ya.
Ama abi böyle şey olmaz. Her maç yüz on beş dakika sürüyor. Sonra Erman Yaşar neden spikerliğe dönmüyor?
Bu arada İng- İngiltere'de
Bu kural oldukça ben spiker... <laughs> Bu kural oldukça ben spikerliğe devam.
Bu şeyi de aldık, itirafı da aldık bence.
<laughs> Gol yağmur gibi yağıyor. Alumini Ljubljana maçında Ljubljana. Aha, Al Ittihad attın mı lan yoksa? Al Ittihad!
Abicim ya.
Al Ittihad!
Allah Allah. Üstünü patlattın ya.
Al Ittihad! doksan Karim Benzema'dır kesin.
Vallahi attı.
Eee aslan. Biz boşuna oturmadık bu medya denen mekanın zirvesi.
Dur bir verilsin de iptal olacak şimdi.
Hoca sakın.
Bu kadar yangınla, yangının boşa gidecek.
Hoca sakın.
Ben çok böyle <laughs> bağırışlar, çağrışları sürekli gördüm.
Haydi Benzema. Sen mi attın koçum benim?
Hay Allah'ım yarabbim, ödüm patlattın ya.
Al Ahli de atarsa tarihi yazıyorum. Al Ahli de atarsa tarihi yazıyorum.
Trabzon gidiyor.
Trabzonspor çok tehlikeli geliyor.
Bir şey olmadı.
Muslera'da.
Muslera da çünkü inanılmaz.
dört dört oldu. Ya beyler. Ne dedik? bir doksan yedi orandan yedi buçuk üst.
İşte Erman Yaşar. Buyurun.
Fark be.
Vallahi dört dört.
Fark.
dört dört oldu.
Kalite.
Az önce dedim yedi buçuk orandan
Az önce. Bravo.
Yetişebilen var mı dört dörde?
dört dörde yetişen varsa şimdi sekiz buçuk üstüne denesin. Yanıyor maç.
Ümit diyor ki kulağım patladı alo diyor.
Beyler kusura bakmayın, heyecan yaşadık.
Onun kulağı patladı. Ben.
sekiz buçuk üst dedim ve Ljubljana dedim.
Ljubljana.
Dedim ki bakın önce yedi buçuk üst olacak bu maç dedim.
beş dört.
yedi buçuk üst oldu. Sonra dedim ki sekiz buçuk üst olacak. iki otuz oranı var. Daha da yüksek oran istiyorsanız da deplasmana alın dedim Ljubljana'ya. Ki onun oranı onun oranı dört beş falandır.
Bunlar yazılıyor mu acaba? Önemli. Yazıldıysa
Ya kalbimize yazdı Erman Yaşar.
ya her zaman canım, kalbi her
Yazılmasa da olacak.
Beyler ne oldu?
zaman yazar.
Ha? dört beş oldu maç.
Bir şey mi dedik ya?
Bak.
Ulan yedi buçuk üst iki küsur orandan geldi.
Destekledik.
Oğuzhan Gürbüz, topçular gol atmaktan yoruldu. Medyada ve Erman Yaşar aynı maçta bahis almaktan yorulmadı.
E ne oldu işte, tak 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 geliyor.
Yorulmaz.
Yağ gibi akış var.
Yorulmaz.
Kamaya Morta, Icardi vurdu!
Maro! Acayip bir gol attı.
Ya bu acayip bir kafa. İşte ne demek istediğimi yirminci dakikada söylediğim buydu. Abu Bakar'la ilgili Abu Bakar'la ilgili söylediklerim vardı ya işte
Mükemmel bir gol Icardi.
Evet.
aynı hani o kadar yüzde yetmiş altmışını temsil ediyor.
Acayip bir gol.
Acayip bir kafa vuruşu ya, felaket yani. Daha da bu arada sekiz dakika var bitmesinde maçın. Yani maçı bitirdi. Daha çok sancılı bir sekiz dakika olabilirdi Galatasaray adına.
Kafacı.
Meşelen dört oldu. <laughs> İnanılmaz bir şey. Ulan maç bir sıfır iken
Şu takımın ismiyle uğraştığım takım darmadağın oldu be.
ya maç bir sıfır iken bir buçuk üst deseymişim, iki buçuk, üç buçuk üst deseymişim oluyormuş. Jiloj dedik. Adamlar dört yedi.
İddia, iddia böyle, iddia böyle bir şey işte.
Bir şey hissettim de.
Adamlar dört yedi.
İkimiz olsaydık burada
Toulouse attı.
bir bir mi?
seksen yedide şoku yaşıyor Paris Saint-Germain.
nasıl özlemiş be. Ah be ah. Şimdi anlatsaydı şu maçı.
Hadi canım.
Paris doksan artı iki gibi çakar, iki bir alır bu maçı. Ayak iki iki.
Buyur. Sol sahilerde.
Bay bay Dinamo Zagreb.
Adebayor.
İyi mi?
Adebayor.
Bu Fenerbahçelileri sevindirebilir.
Şimdi bu golleri nasıl yedi acaba Livakovic?
doksan artı dört, doksan artı on.
Hayır yani hatalı goller yediyse
Yo, olabilir olabilir. Korner mi?
Hayır bir de A E K dokuz tane falan gol attı bu maçta. He.
şu Paris Saint-Germain
Hakikaten verilmeyenlerle birlikte.